Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Çalışma fasikülleri İl Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından yayınlanan çalışma fasiküllerinin kısa kısa çözümlerini gerçekleştireceğim. Hem bilgilendirici videolar olacak hem de sevgili gençler çalışma fasiküllerinde yapamadığınız sorular olursa onları da bu şekilde cevaplamış oluruz. Dünya şeklimiz verilmiş ve dünya şekli üzerindeki belli bölgelerin isimlerini istiyor bizden. Hemen bakıyoruz sevgili gençler. Burada ilk bakacağımız şey ne olsun? Hemen bakalım. Şu gördüğünüz çizgi tam ortadan geçiyor. Bu gördüğümüz çizgimiz sevgili gençler ekvator değil. Bu gördüğümüz çizgimiz dolanma düzlemi. Dolanma düzlemi diye belirtelim. Bir diğer çizgimiz sevgili gençler şu gördüğünüz çizgi eğik duran bir çizgi. Bu çizgimiz dünyayı tam ortadan ikiye bölen ekvator sevgili gençler. Ekvatorun altında kalan ok işaretiyle gösterilen bölüm güney yarımküre. Burada görüyorsunuz. Ben kısaltarak yazacağım. Güney yarımküre GYK. Ekvatorun üstünde kalan yarımküremiz ise kuzey yarımküre KYK. Sevgili gençler, şu gördüğünüz çizgimiz eğik duran çizgimiz dönme ekseni. Dünyanın dönüş yönünün gösterildiği eksen aynı zamanda kuzey ve güney kutup noktalarından geçen dönme ekseni ve dönme ekseninin normalde düz dursaydı, evet durmuyor. Düz dursaydı ne kadar dururdu? 0 dereceyle duracaktı ama kaç derecelik açıyla duruyor? 23 derece 27 dakikalık açıyla eğik bir şekilde duruyor ve biz buna eksen eğikliği adını veriyoruz. Sevgili gençler, devamında hemen bakalım. Ne diyoruz devamında? Boşluk doldurmalarımız var. Onları da cevaplandıralım ve etkinliğimizi bitirelim. Dünya kuzey ve güney kutup noktalarından ve dünyanın merkezinden geçtiği varsayılan dönme ekseni doğrultusunda batıdan doğuya doğru kendi etrafında döner. Dünyanın güneş etrafında dönerken takip ettiği çizgiye sevgili gençler yörünge denir. Dünyanın güneş etrafında dönerken yörüngesinin oluşturduğu yapıya sevgili gençler yörünge düzlemi ya da güneş etrafında dolandığı için Dolanma düzlemi denir. Hayali olarak var kabul edilen nokta nokta dünyayı kuzey ve güney yarımküre olarak ikiye bölen çizgimiz sevgili gençler var mı? Ekvator çizgisi adı verilir. Hemen belirtelim. Ekvator çizgisi adı verilir. Ekvatorun oluşturduğu düzleme ise ekvator düzlemi denir. Ekvator düzlemi ile dünyanın dolanma düzlemi arasında 23 derece 27 dakikalık bir açı vardır. Bu açı eksen eğikliği olarak bilinir. Eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafında yörünge üzerinde dolanmasıyla sevgili gençler mevsimler oluşur. Dünyanın dönme ekseninde kendi etrafında dönmesiyle gece gündüz oluşur.